Biden yekbehu huctiyaha Türkiye li şemali Suriye. Kebeha yekbehu kebhan. Kebeha neymiş? Evkafe durdurdu. Cezebe ra'seha başını çekti ileyhi kendine doğru billicami ve huve rakibun likey tekife durdurmak için ve tukallile süratiha hızını azaltmak için. Kebehel hisane. Ha yani şeymiş aslında. Atı böyle dizginledi. Ha ne güzel ya, dizginledi. Kebeha seyyarete frene bastı. Evgafeha durdurdu. Kebeha ehvaehu arzularına, kebeha meşairehu duygularına, kebeha avatıfehu haledûne zuhuriha onların ortaya çıkmasına engel oldu. Vay be. Temekkene mine saytarati aleyha. Çok güzel bir sözlük ya. Ne güzel anlatıyor. Evet, mükemmel anlatıyor. Harika. Evet, diyor ki burada Biden Türkiye'nin Kuzey Suriye'ye ictiyahına diyor engel oluyor. Yani durduruyor. Durdurur diyor. Yani bu gazete başlıklarında böyle fiili muzari kullanılıyor. Bu da herhalde İngilizcenin etkisi olsa gerek. İctaha yectahu ictiyahan, onu da bakıyordum az önce de. Evet, gaza diye bir anlam var. Gaza zaten biliyoruz onu yani. Gazi oradan gelir. Yani savaş. Savaş ilan etti ya da savaşta hücum etti. Bak diyor ki burada invade. Bunu biliyorum İngilizceden invade biliyorum yani. Başka bildiğim bir şey var mı? Evet. Başka da bilmiyorum. Şuralara bakıyorum tek tek. Bir sürü fiil var. Şimdi gaza ikteseha diyor. İkteseha'yı da sık sık duymuyoruz ama zaman zaman duyarız. Invade. Yani savaşmak yani. Evet, burada bir de demmera yıktı demiş. Ehleke helak etti. Ebade ortadan kaldırdı diyor. Burada ne var? Destroy'u biliyoruz zaten. Destroy kesin biliyoruz. Yani yıktı demek. Ruin'i de duymuştum. Evet. Destroy. Bunu destroyerler var mesela. Destroyer. Ne yapıyor? Böyle yani önüne gelen böyle tümsekleri, engelleri yıkan aracı deniyor. Destroyer deniyor. Evet. Peki. Biden ne yapıyormuş demek ki? Türkiye'nin Kuzey Suriye'ye askeri operasyon diyelim ya biz bu iştiyaha. Askeri operasyonuna engel oldu. Oluyor demiş ama tabii biz yani bunu öyle çevireceğiz. Oldu diyeceğiz yani. Araplar gazete başlıklarında fiili muzari kullanıyorlar. Biz Türkçe'de fiili intiha bitti. El-lika'u görüşme ellezi cemaat bir araya getiren kilen mines raisi emrikiye Joe Biden ve naziri Türkiye Recep Tayyip Erdoğan el ehade fil asimetil İtaliyeti Roma ala hamişi kımmeti mecmuatil eşrin dünel i'lane amma dâre beynin yok amma dâre beynel canibeyn havlel mileffi suriye ve tahdiden el ameliyeti askeriye el mürtekabe li Türkiye şemale şarkı Suriye. Evet, bir araya getir topladığı her bir demek kilaya her bir diyelim. Amerikan ve Türk Amerikan Başkanı, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın ve naziri, onun mevkidaşı diyoruz nazira. Nazir aslında şebih yani benzeri. Ama burada mevkidaş yani karşıtı yani. Dengi dengi. Ha, dengi de diyebiliriz ya. Güzel. Türk mevkidaşı deniyor resmi haberlerde Erdoğan. Amerikan Başkanı Joe Biden'dan her birini toplayan lika görüşme bitti. Ne zaman? El Ehade Pazar günü. Nerede? İtalyan başkentinde fil asimetil İtaliyeti Roma'da. Peki ala hamişi çerçevesinde. Ala hamişi kımmeti cümecmuatel eşiğin G20 yani 20'ler grubu zirvesi hamişinde yani çerçevesinde bu ligayı anlatıyor bize. Yani bu liga neymiş? Ala hamişiymiş yani çerçevesindeki toplantı. G20 dünel i'lan ilan edilmeksizin amma dara beynel canibeyn iki taraf arasında geçen, dara geçen yani dair olan, dönüp dolaşan geçenlerden bir şey ilan edilmeksizin havlel milefi Suriye, Suriye dosyası hakkında bir şey ifade açıklanmaksızın, açıklamadan, açıklanmamıştır diyor yani. Ve tahdiden özellikle el ameliye. Buna peki ameliyeyi nasıl okuyacağız? Havlel milefi Suriye ve tahdiden el ameliyeti. Yani şeye bağlıyorum ben. Mileffe bağlıyorum. Yani onca mecrur okuyoruz bunu. El ameliyetil askeriyetil mürtekabeti. Beklenen, mürtekab, beklenen askeri operasyon. Türkiye'ye ait, Türkiye'nin beklenen askeri operasyonu. Evet. Al ameliye el askeri el mürtekabeti Türkiye şemale. Şemale de neyin mef'ulün bihi? İlginç yani burada mef'ulün bihin böyle dümdüz gelmesi de garip bir şey yani. Bir dakika şimdi. Normalde mef'ulün bihi zaten dümdüz geliyor da burada böyle şemale bir garibime gitti ya bir saniye. Şimdi havlel melefi Suri ve tahdiden özellikle el ameliyeti dedik buna. Çünkü bunu havleye el meleffe atfeder gibi yaptık yani. Her ne kadar atıf ha vav var yani vav'ı da ama vav, bu vav tahdidenin vav'ıdır. Onu atıf gibi düşünelim biz yani atıf harfi gibi düşünelim. Ama mesela bunu mansup yapsak el ameliyete diye neye mansup yapacağız? Fiil yok yani. Evet, onun için meleffe atfettim onu. Dosyaya yani. Ameliyetil askeriyetil mürtegabeti li Türkiye şemale. Aslında fi şemale olsa daha iyi ya. Yok olmaz tamam. Şimdi anladım. Gerek yok. Fi'ye gerek yok ya zaten şemal mekan ismi zaten. Fi'ye gereksiz zaten. Doğru. Şemale şarkı Suriye, Kuzeydoğu Suriye. Yani Suriye'nin kuzeyi ve doğusu yani şey oluyor. Rojava Kürt bölgesi galiba.
Evet. Ve behasel canibanil ameliyetel siyasiyete fi Suriye dune zikri tefasile uhra izafeten ila isalil müsaadat insaniyeti ilel efganil muhtacine vel intihabat fi Libya vel vad'a fi şarkil bahril mütevassit vel vad'a vel cuhude diplomasiyete fi cenubil Kavkaz. Evet. İki taraf yani bahs eyledi. Burada aradı değil yani bu ele aldı demek. Yani tetarraka. Bahsinin buradaki eş anlamı tetarraka ya da tenavele, tenavele. Tetarraka değindi, tenavele ele aldı. Tamam. İki taraf siyasi ameliye ne diyelim burada? Siyasi operasyon. Suriye'deki siyasi operasyon desek, işlem desek olmaz. Süreç desek olur mu? Yani siyasi süreç. Siyasi durum diyelim, tamam. Ele almışlar. Demek ki düne zikri tefasıyla uhra başka detay vermeksizin. Düne maksızın demek zikir dile getirmeksizin diğer başka bir detay izafete ila isal müsaadetil insaniye insani yardımları ulaştırılmasına ek olarak. İzafetin ila ek olarak isal evsaleden ulaştırmak nereye? Evsaleden sonra ila geliyor. Muhtaç Afganlılara, yardıma muhtaç Afganlara başka neyi ele almışlar? Ve intihabat fi Libya, Libya'daki seçimleri. Başka neyi ele almışlar? Vel vad'a fi şarkil bahril mütevassıt. El bahril mütevassıt Orta Deniz yani Akdeniz'in doğusundaki durumu. Başka vel cuhude diplomasiyete fi cenubil Kafkas, Kuzey Güney Kafkasya. Güney Kafkasya ne oluyor? Yani şey oluyor işte. Karabağ yani Karabağ diyor galiba. Evet, oralardaki diplomatik çabaları ele almışlar. Ve nekalet vekaletu Reuters es-sebt an mes'ulin emrikiyin kavlehu bi enne Biden seyuhazziru Erdoğan hilal ictima'in yu'kadul ehade fi Roma min enne ey icraatin mütehevviratin len tufidel alakat emrikiyete Türkiye'de ve ennehu yecibu tecennübel ezemat. Nakletti vekalet Reuters, Reuters vekaleti yani ajans demek vekalet. Es-sebte cumartesi an. Nekale anla kullanılıyor. Anı neyi nakletti? Nereden pardon, nereden nakletti? Bir Amerikan yetkilisinden sözünü şöyle dediğini, onun şöyle dediğini, inne Biden, Biden'ın seyuhazziru uyaracağını, Erdoğan'ı uyaracağını, hilale citima'in yu'kat yapılacak bir toplantıda, el ehad pazar günü fi Roma, Roma'da yapılacak bir toplantıda neden uyaracağını yuhazziru'dan sonra min geliyor. Min enne eyyi icraatin mütehevviratin tehevvera yetehevveru tehevvuran fehuve mütehevvir. Evet, taiş demiş, er'an demiş. İngilizcesine bakıyoruz. Careless'ı biliyorum. Yani dikkatsiz demek yani. Evet, şurada da diyor ki Hedefsiz, aimless, bila hedef demiş, taiş demiş. Evet. Tehevvere'ye bakalım. Teheddeme ve sakata, tehevvere şita'e. Düştü diyor. Teheddeme yıkıldı diyor. Tehevvere şahsu ekdeme ala emrin indefa biduni mübalatin ve biduni tesavvurin lil akıbeti. Vay be. Ne kadar güzel açıklamış ya. Evet, kişinin tehevvür etmesi demek yani bir işe girişmesi ama endefa atıldı biduni mübalat. Dikkat etmeksizin ve biduni tasavvurin lil akıbeti. Sonucu düşünmeksizin diyor. Evet, yani bila hedef doğruymuş ya o zaman. Bila hedef anlamı doğru. Mütehevvir taiş er'an diyor. Başka mücazif er'ane, rash, reckless, foolhardy, evet diğerini bilmiyorum. Mündefi böyle atılmış yani. Böyle öne atmış kendini. Ceri, evet, cüretkar. Aslında var ya şey diyebiliriz yani macera perest diyebiliriz yani macera gibi, macera gibi yani. Evet, bak, evet, bak adventurous diyor. Doğru, macera gibi yani. Maceraya girilmemesini söylemiş yani göya şey. Evet, mündefi mütehevvir. İ'teda aleyhi fi tayşin. Evet, i'teda ala düşmanca davrandığı anlamı da varmış. Doğru. Tamam. Mütehevvir o zaman ne oldu? Yani düşmanca diyelim. Ha, evet, güzel. Yani idaiye, idaiye, evet. Uyarmış yani. Len tüfide. Şimdi herhangi bir düşmanca icraat, işlemler yani davranışlar Amerikan-Türk ilişkilerine fayda vermeyecek. Asla fayda vermeyecek. Len tüfide. Efade yufidu ve ennehu yecibu tecennübel ezemat ve ezmelerden tecennüp yani kaçınmayı da ne yapacakmış? Karşı uyaracakmış yani. Şimdi yuhazziru uyarıyor min e karşı bir Amerikan Türk ilişkilerine fayda vermeyecek, asla fayda vermeyecek herhangi bir düşmanca veyahut da maceracı bir davranış ve davranışa karşı uyarmış ve bunların bir de kriz çıkarmaya karşı uyarmış, uyaracakmış yani. Öyle diyormuş Reuters'e konuşan bir tane Amerikan yetkili. Ve tetesadderu tehdidatu Türkiye'tu bibedi ameliyetin askeriyetin fi Suriye et tahlilat ti havlel mevkifil emriki min hazil ameliyeti fi hale hudusiha. Evet, başı çekiyor diyeceğiz tetesaddaruya. Tehdidat-ı Türkiye, Türk tehditleri ne hakkında? Bibedi ameliyetin askeriyetin fi Suriye, Suriye'de bir askeri operasyona başlama konusunda Türkiye'nin tehditleri neyin başını çekiyor? Bak mef'ulün bih burası. Tahlilati analizlerin havlel mevkifil emriki Amerikan tutumu hakkındaki, Amerika'nın tutumu hakkındaki analizlerin başını çekiyordu. Min hazil ameliye. Mevkif min oluyor. Mevkiften sonra min geliyor. Bu operasyon hakkındaki Amerika'nın tutumu Ne zaman peki bu tutum? Fi hale hudusiha, o operasyonların, evet, ameli askeriyenin hudusi halinde, yani meydana gelmesi durumunda bu operasyona karşı Amerikan tutumunun dair analizlerin başını çekiyormuş. Türkiye'nin Suriye'de bir askeri operasyon yapacağı tehditleri. Ve yaral bahisu siyasi Rıdvan Oğlu, Allah Allah, Rıdvanoğlu kim ya? Siyasi araştırmacı Rıdvanoğlu. Bu Türk ama bu adamın bir de adı vardır. Bu Rıdvanoğlu galiba şeydir, soyadıdır. Ennel ameliyete Türkiye'de fi şimal şarkiyyi Suriye hiye es'abu ameliyetin askeriyetin lil etraki ve muhtelifetin an sabikatiha ve zalike minen nahiyeti siyasiyeti. Bu politik analizci, yani siyaset analizcisi diyormuş ki, pardon, siyaset araştırmacısı bu adam Rıdvanoğlu, Türk operasyonu, Türkiye'nin yapacağı operasyon Kuzey fi şimali şarkiyyi Suriye, Kuzeydoğu Suriye'de Türkiye'nin yapacağı bir askeri operasyon hiye esab, en zorudur. Esabu ameliyetin askeri, en zor askeri operasyondur. Türklere ait, Türkler için, Türklerin yapacağı ve muhtelife ve değişik. Neden? An sabikatiha, öncekilerden. Ve zalike minen nahiyeti siyasiye. Bu da siyasal bakımdan, politik bakımından diyor yani. Farklıymış öncekilerden yani. Ve yüekkidu oğlu, bu oğlu yani Rıdvanoğlu ifade ediyor. Ennel ameliyete la yumkinu leha en tebde dûne muvafakati vilayetil müttehide. Amerika'nın muvafakatı olmaksızın, yani onayı, Amerika'nın onayı, el vilayetil müttehide, Amerika'nın onayı olmaksızın bu operasyonun başlayamayacağını söylüyor bu adam. Velleti yebdu enneha len takbele bihazil ameliyeti vifka zurufir rahineti. Ve Amerika'da nasıl bir vilayetil müttehide Amerika? Görünen, kabul etmeyeceği görünen len takbele bihazil ameliyet. Bi niye gelmiş ya? Kabileden sonra bi geliyor mu? Ben bilmiyorum yani. Vifka zurufi rahine, zurufi rahine şu anki şartlar demek yani içinde bulunan şartlara göre, vifka'ya göre bu operasyonu kabul etmeyeceği, asla kabul etmeyeceği görünen Amerika'nın onayı olmadan bu operasyonun başlaması mümkün değil diyor. Ve ya'takidul bahisü siyasiyi enne, bu siyaset araştırmacısı şöyle düşünüyor. Türkiye leyse ledeyha müşkile biduhuli kuvvatin nizam ve Rusya ila tilkel menatık kebedil an kuvvati Suriye Demokratiye. Türkiye'nin problemi yok diyor bu adam. Leyse ledeyha müşkile. Türkiye'ye problemi yok. Biduhuli kuvvatin nizam, rejim güçlerinin girmesi konusunda ve Rus güçlerinin girmesi hakkında. Girmesiyle alakalı bir problem yok. İla tilkel menatık, bu bölgelere kebedilin an kuvvati Suriye Demokratiye. Suriye Demokratik güçlerinin yerine bu bölgelere Rusya'nın ve rejimin güçlerinin girmesiyle ilgili Türkiye'ye bir problemi yokmuş Türkiye'nin.
Bedil, kebedil yani alternatif olarak kebedil. Ve bittali dolayısıyla ve bittali teracu'a an ameliyetil askeri ve böylece de yani ve böylece de askeri operasyonda geri adım atmakta problemi yok. Ama buralara Rusya'da nizam, rejim güçleri girecekmiş. Türkiye öyle diyormuş. Lakinnehu yuekkidu fil vaktil zati. Aynı zamanda fakat ifade ediyor. Enne haza kulluhu la yumkinu en yahduse dune muvafakatin emrikiyeti. Tüm bunlar Amerikan muvafakatı onayı olmaksızın olmayacak diyor. La yumkinu en yahduse meydana gelmesi mümkün değil. Amerikan onayı olmaksızın. Ve tesaada tesaüd eyledi yani arttı, çoğaldı yani yükseldi yani. El lehçetü Türkiye, Türk lehçesi yani ne demek bu Türk lehçesi? Söylem yani burada lehçe söylem demek. Türkiye'nin söylemleri hilal fetretel ahire son zamanlarda havle ihtimalatil kıyamı bi ameliyetin askeriyetin ve şiketin lil muarazati Suriyetil med'umeti min Ankara'te bida'min mübaşir minel kuvvati Türkiye'ti fi menatık şimal Suriye ve tahdiden zıdda kuvvati Suriye Demokratiyeti Gaset. Ne hakkında peki Türkiye'nin söylemleri fazlalaştı? İhtimali el kıyam bi ameliyetin askeriyetin veşike yakın bir askeri operasyon yapılması. Veşik yakın demek, karibe demek. Neye karşı peki? Neye ait bir operasyon? Suriye muhalefetinin yapacağı bir operasyon. Ama nasıl muhalefet? El med'umetü min Ankara, Ankara tarafından desteklenen, bida'min mübaşirin doğrudan desteklenen. Minel kuvvati Türkiye, doğrudan Türkiye güçleri tarafından Ankara'nın desteklediği Suriye muhalefetinin yakında bir askeri operasyon yapma ihtimali hakkında Ankara'nın son dönemlerdeki söylemleri artmış. Fi menatık-ı şemali Suriye, Kuzey Suriye'de bölgelerinde ve tahdiden özellikle zıdda kuvvat-ı Suriye Demokratiye, Suriye Demokratik güçlerine karşı kaset. Yani bu PKK'nın şeyi yani oradaki uzantısı, PYD'nin başını çektiği bir şey bu. Kuvvat-ı Suriye Demokratiye. Ve yüşekkilü teşkil etmektedir meleffü da'mil vilayetil müttahideti li kuvvat Suriye Demokratiye vahiden min ebrez nikatil hilafi ve teezzümün alakati beynel canibeyn. Amerika'nın Suriye Demokratik Güçlerini destekleme dosyası, meleffi dam destekleme dosyası teşkil ediyor. İki taraf arasında yani Amerika ve Türkiye arasındaki ilişkilerdeki teezzüm, kriz yani teezzüm ve hilaf nikatı yani anlaşmazlık noktalarının en önde gelen ebrezi.
En önde geleni teşkil etmektedir. Nikatül hilaf, anlaşmazlık noktaları ve teezzüm. Hilafla teezzüm aynı şey. Yani anlaşmazlık ve kriz noktalarının en ebrezi, en önde geleni iki taraf arasında. Neymiş bu? Bu da El Vilayatil Müttehide'nin yani Birleşik Devletler'in Suriye Demokratik Güçlerini destekleme dosyası. Ve yüveccuhul mes'ulûnel etrak. Türk yetkililer tevcih ediyor, yöneltiyor ve ala ra'sihim Erdoğan. Onların başında da Erdoğan. Neyi yöneltiyor? İntikadatin haddeten. Keskin yani eleştiriler, sert eleştiriler diyelim. Lil vilayatil müttehide, Birleşik Devletlere. Bisebebi da'mihel mütevasıl, süre gelen desteği sebebiyle lekuvvati kaset. Kuvvat-ı Suriye Demokratiye yani PYD'nin başını çektiği askeri güçlere Kuvvat-ı Suriye Demokratiye deniyor. Onlara süre gelen mütevasıl desteği sebebiyle. Elleti kânet kad sahemet. Bu Kuvvat-ı Suriye Demokratiye de ne yapmış peki bunlar? Pay sahibi olan diyor. Sahemi ila. Yok sahemi fi. İlâ haddin kebir, büyük oranda. İlâ haddin kebir ne güzel bir kalıp ya. Fil kazayı ala vücudu tanzimi Daesh. IŞİD örgütünün varlığını yok etmede, kazayı ala yok etmek, ortadan kaldırmada büyük oranda pay sahibi olan Gaset. Neredeki? Fi menâtıkı şemali ve şimali şarkıyyi min Suriye. Kuzey ve Kuzeydoğu Suriye'de IŞİD varlığını yok eden. Ve bedeet Türkiye muahharan fi irsale kuvvati ve zehaira irsale kuvvatin ve zeahira ve eslihatin ila muhafazati İdlib ve huve ma teberetu kuvvat Suriye Demokratiye ve nizam-ı Suriye tahşiden li'ictiyahil mürtekabin. Türkiye başladı son olarak güçler gönderme, yani askeri güçler, zehair mühimmat diyelim, silahlar İdlib muhafazasına, İdlib iline. Bu durumda mu'teberetu kuvvat Suriye Demokratiye, Suriye Demokratik güçlerinin kabul ettiği bir şeydir diyor ve Suriye nizamının, rejiminin ne olarak kabul ediyormuş? Tahşid, yani yığınak yapma. Haşşede yuhaşşidu tahşiden. Yığınak yapma, liçtiyahil mürtekabin, beklenen bir operasyon, askeri operasyon yani İctaha yectahu içtiyah, böyle bir memleketin içine girmek, böyle orayı yıkıp yakıp yıkmak yani. İçtiyah, mürtekab, beklenen yani.